Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Oley, oley. Sonunda 1 milyon abone oldum. Yaşasın be, gerçekten 1 milyon abone oldum. Ha, yorum da gelmiş. Hemencik şu yorumu okuyalım. Berca abla seni çok seviyorum. İnşallah 1 milyon abone olursun. Herkes seni izliyorum ve seni çok seviyorum. Kız bebek Sonic çok tatlı. Maşallah ikisi çok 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 tatlı. İkinizi de seviyorum demiş sanırım. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Canım arkadaşlarım. Herkes abone oluyor. Sonunda 1 milyon abone oldum. Oley be. Hemen gidip arkadaşlarıma söyleyeyim. Yaşasın be, yaşasın be. Oley, oley, oley. Sonunda oldum. Sonunda 1 milyon abone oldum. Kız bebek Sonic 1 milyon abone oldum.
Ne? Dur bir dakika. Sen bizim tarlamıza ne yaptın?
Ah, of, ne yapıyorsunuz? Ya dursanıza. Aa, oh, ben yapmadım. Oh, acıyor, acıyor, durun. Ah, yapmayın.
Al sana, ne yaptın tarlamıza, al sana.
Oh, acıyor. Ah.
Al sana, al sana, al sana.
Oh, çok acıyor. Yapmayın, yapmayın. Lütfen yapmayın. Ya. Doktor hanım, doktor bey, artık kalkabilir miyim? Kendimi çok iyi hissediyorum.
Maalesef kalkamazsın şu anda. Çünkü birkaç şey yolunda gitmiyor.
Evet tatlım. Bir saniye lütfen. Şu an röntgen sonuçlarına bakıyoruz.
Of ya, canım çok sıkıldı. Artık eve gitmek istiyorum.
Ay inanmıyorum tatlım. Bir saniye geliyorum.
Doktor hanım ya, beni böyle yaparak heyecanlandırıyorsunuz ve korkutuyorsunuz.
Bir saniye tatlım, hemen getiriyoruz sonuçları.
Ay nasıl söylenir bilemiyorum ama sanırım iki ayağınızdaki kemiklerin hepsi de kırılmış. Alçıyla da düzeltilebilecek bir şeye benzemiyor. Yani sanırım ayaklarını kesmek zorundayız tatlım.
Ne? Nasıl? Nasıl? Hayır, olamaz. Daha gencecik yaşımda bu güzel bacaklarımı kaybedemem.
Aa, çok üzgünüm tatlım. Çok geçmiş olsun. Eğer ayaklarını kesmezsek ölüm tehlikeli olabilir.
Hayır, hayır. Çıkmak istiyorum. <laughs> Ayaklarımı oynatamıyorum. Olamaz, hayır.
Evet tatlım, artık gözlerini açabilirsin.
Ha? Her şey bitti mi?
Evet tatlım, taburcusun artık. Hoşça kal, kendine çok cici bak, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. İnşallah güzelleşmişimdir. Ha? Aa! Bu ne? Bu ne ya? Bacaklarıma ne olmuş? Ayaklarımı gerçekten kesmişler. Siz doktorları hiç sevmiyorum. Ha, gidin başımdan. Ben şimdi o kız beklerini göstermez miyim? Koşun çabuk, koşun, koşun, koşun.
Tatlım birazcık yavaş gitsen senin için daha iyi olur.
Gitmeyeceğim. Hızlı gideceğim. O Kerem komisere gününü göstereceğim şimdi. He, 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 he. Daha hızlı olmalıyım, daha hızlı olmalıyım. O Kerem komiserle kız ve Eksen'e gününü göstereceğim. Orada kamera kayıtları vardı. Kesin kameralar çalışıyor. Gidip karakola şikayet edeceğim ve kamera kayıtlarını Diyeceğim. Sonrasında onlara gününü göstereceğim. Sizler de ben karakola giderken lütfen like atıp kanalıma abone değilseniz hala da abone olmayı unutmayın. Bu arada kötü bir haberim var. Hala da 1 milyon abone olmamışız. Ben yanlış görmüşüm. Gerçekten 1 milyon abone olamamışız. 1 milyon abone de facecam'li yani yüzümün gözüktüğü video gelecekti. Umarım en kısa süre içinde 1 milyon abone oluruz. Lütfen abone olmayı unutmayın canım arkadaşlarım. Şimdi gidelim bakalım şu karakola. Hah, geldim işte karakola. Karakol burası. Hemen gidip o polisleri şikayet edeceğim. Hey hey, çabuk açın yolu, açın yolu.
Hey durun bakalım. Öylece karakola giremezsiniz bu kılıkla.
Bu kılıkla mı? Ne varmış kılığımda? Gayet normal bir insanım işte.
Ay şey yani efendim biraz garip görünüyorsunuz.
Sensin be garip. Öküz. Çekil önümden bakayım.
Ah, bu gerçekten kırıcıydı.
Yapacak bir şey yok. Gerçekten siz de kırıcısınız. Hem öküz de ki öküz hayvan. Öküz yani at gibi bir tane hayvan. Allah Allah. Madem öyle bana laf etmeseydin. Hey hey hey. Polis hanım şikayetim var. Ayaklarımı kestiler. Beni dövdüler.
Ah tatlım ne oldu sana ya? Gerçekten çok geçmiş olsun. Vah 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 çok yazık sana. Hemen bir rapor yazayım sana.
Durun. Ben aslında kamera kayıtlarını istiyorum. Kamera kayıtlarını verebilir misiniz bana? Benim evimin önündeki.
Ay şey aslında bir anda veremem yani birkaç gün sürebilir.
Lütfen ya, çok ihtiyacım var. Bakar mısınız? Halimi görmüyor musunuz? Ayaklarım gitti.
Vah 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 vah, yazık olmuş ya. Şu güzel kıza bari verelim bari kayıtları.
Tamamdır tatlım. Senin için hızlandırıyorum işlemlerimi. Hemen vereceğim. Lütfen 2 dakika bekler misin?
Tabii tabii beklerim. Oh be, Allah razı olsun sizden. Çok teşekkür ederim. Gerçekten hakkınız ödenmez polis hanım.
Tamamdır. İşte bunlar senin evin önündeki kamera kayıtları tatlım. İzleyebilirsin.
Ay çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şu köşede izlesem olur mu?
Tabii tatlım. Tabii ki de geçebilirsin.
Oley be. Vallahi halimi acıdılar herhalde. O yüzden verdiler. Anlamadım ama şimdi onlara göstereceğim. Bakalım kamera kayıtlarını ilk önce bir kendim izleyeyim. Sonrasında polise vereceğim hepsini tek tek. Hah, oldu işte. Kerem komiserle kız bebek Sonic burada. Tam da çimenlere bastığım zaman. Peki bir dakika, ben neredeyim bu sırada? Benim burada olmam gerek. Ha? Ne yapıyor onlar ya? Bir saniye durun, sesi de dinlemem gerek.
Hop birik hop birik oynayalım. O bir yana bu bir yana zıplayalım. Kol başlığıyla oynayalım. Amanine amanine zıplayalım.
Hop bidi hop bidi dım çık dım çık cım çık dım çık.
Bu ne ya böyle? Ha bir dakika ya. Bu acaba doğru güne mi bakıyorum ben? Durun durun. Diğer günlere de bir bakayım. Sanırım yanlışlık var bunda. Tamam. Bakalım başka bir gün. Nasıl ya? Sadece bugün mü var?
Allah Allah. E peki geriye de saramıyorum. Ya birisi sanırım kamera kayıtlarıyla oynamış. Bu ne ya böyle, bu nasıl bir dans?
Amanın amanın zıplayalım. Hop dedik hop dedik oynayalım. Bir o yana bir bu yana zıplayalım.
Uf! Gerçekten çok sinirlenmeye başladım. Bu ne ya böyle? Hiç komik değil. En iyisi gidip polise bir söyleyeyim. Hey hey! Polis hanım, bu kamera kayıtlarında bir yanlışlık var. Geriye de saramıyorum, ileriye de alamıyorum. Sadece tek bir parça var.
Hayır tatlım, bunun olması imkansız gibi bir şey. Kartı da verir misin?
Tabii ki de. Al bakalım. Kartı da vereyim şöyle. İstediğiniz kadar bakabilirsiniz. Bir yanlışlık var bunda, eminim.
Aa, error veriyor. Yani normalde böyle olmazdı. Anlamıyorum neden.
Uf! Kesin var ya kız bebek zengin Kerem komiser onları şikayet edeceğimi düşündüğü için benden önce davranıp kamera kayıtlarını silmişler. Ama ben şimdi onlara yapacağımı biliyorum. Aklımda çok delice bir fikir var. Şimdi izleyin ve ne yapacağımı görün bakalım. Of ya, şimdi birisini bulmam gerekiyor ama kimi bulacağım hiç bilmiyorum. Acaba bana kim yardım eder ki? Aha, aha Maşa, Maşa, hey hey Maşa, Maşa bakar mısın?
Aa, Berca abla, Berca abla iyi misin?
Hiç iyi değilim Maşa. Bana yardım edebilir misin?
Aa, tabii ki de Berca abla, seve seve, seni çok seviyorum çünkü ben.
Teşekkür ederim Maşa. Gerçekten çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Şimdi sana kısaca anlatıyorum. Kız Bebek Sonic'le Kerem Komiser'e kısaca bir oyun oynamamız gerek, tamam mı?
Tabii ki de Berca abla. Peki karşılığında ne vereceksin bana?
Bolca sevgi.
Oley, yaşasın. Tamamdır Berca abla. Nasıl planımızı anlat bakalım.
Şimdi ilk önce kız bebek Sonic'le Kerem Komiser'i bir tuzağa çekmen gerek. Onların küçük bir tarlası var. O tarlada birazcık zıpladıktan sonra kız bebek Sonic'le Kerem Komiser seni şey yapacak. Aslında burayı söylemesem de olur.
Tamam Berca abla, sorun yok. O zaman hadi gidelim.
Gel zaten anladın sen. Şimdi hemen gidelim bakalım. İnşallah bu görev başarılı olur. Ben de Maşa'yı uzaktan izleyeceğim ve kamera kaydını çekeceğim. Sonrasında kamera kayıtlarını polise göstereceğim ve kız bebek Sonic'le Kerem komiseri tutuklattıracağım. Hadi bakalım, umarım işe yarar. Maşa bak, gördün şu karşıdaki tarla, tamam mı? O tarlanın üstüne zıplaman gerek.
Tamam Berca abla ama lütfen zıpladığım tarafı kır, tamam mı? Yoksa polisler beni de suçlu bulur.
Tamam ben saklayacağım oraları, kırpacağım. Şöyle yedek olarak da telefonla da çekeceğim. Tamamdır, bakayım. İşte Maşa başladı bakalım. Ha, tamamdır, bütün hepsini kırıyor. Süper. Aha, Kerem komiser çıktı.
Hey! Dur bakalım, ne yapıyorsun sen?
Gel bakalım buraya, ne yaptın bizim yerimize, al sana.
Ana pardon Kerem abi. Alın size, alın size, alın size. <laughs> Ah, oh, tamam tamam, durun bana. Ah, acıyor, acıyor. Hayır, ah, Kerem abi yapma. Ah, Al şunu, al şunu.
Al sana bakalım, bizim tarlamızı nasıl mahvedersin?
Ah, ah gerçekten acıyor, yapmayın Kerem abi, özür dilerim.
Olamaz. Maşa, umarım Maşa'ya bir şey olmamıştır.
Ah, siz göreceksiniz.
Gel buraya, kaçma.
Kaç Maşa, çabuk kaç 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 kaç. Çabuk karakola gitmeliyiz ve onlardan önce bir kamera kayıtlarını polise vermeliyiz. Çabuk Maşa, çabuk olmalısın.
Berca abla sen kamera kayıtlarını götür, ben onları oyalıyorum.
Olamaz ya Maşa. Hemen koşmam lazım, daha hızlı olmam lazım. Umarım Kerem komiserleri tutuklattırırız. Hemen gidelim. Heh, karakolu gördüm. Daha çabuk olmalıyım, daha çabuk olmalıyım. Of, gerçekten şu halime bakın ya. Kerem komiserle kız bebek gerçekten hak etti hapiste yatmayı. Hemen şöyle koş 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 koş. Polis hanım, polis bey. Çok az kaldı, çok az kaldı. Daha hızlı, daha hızlı olmalıyım. Arkadaşlar sizler de lütfen like atar mısınız o sırada? Çabuk olun. Hey, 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 hey. Polis hanım, polis hanım. Onlar arkamızda işte. He? Nereye kayboldular ya?
Berca abla polis hanımı görünce kayboldular, kaçtılar. Ay tatlım, iyi misiniz siz ya? Size bir sıkıntı yok değil mi?
Hayır hayır, biz gayet iyiyiz. Of, canım acıdı biraz. Polis hanım, biz size kanıt olarak getirdik işte. Kanıtlarım burada.
Aa, nasıl yani kanıt derken galerine girebilir miyim tatlım?
Evet evet, tabii ki de istediğinizde hepsini, bütün videoları izleyebilirsiniz.
Tamamdır, izliyorum. Ah, ay, ay bu da ne böyle, inanmıyorum. Bunlar gerçekten çok iyi kanıt olmuş. Kızlar sizi tebrik ederim. Bunları hemen amirime göstereceğim. Ve o iki kişiyi tutuklattıracağım. Emin olabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim polis hanım. Peki onlar tutuklanana kadar burada kalabilir miyiz? Ben çünkü gerçekten çok korkuyorum Kerem komiserden.
<laughs> Berca ablama gerçekten çok eğlenceliydi.
Gerçekten çok iyiydi. Hah, polis hanım bir şey diyor herhalde.
Tamamdır. Şimdi ekip arkadaşlarımız onları buraya getiriyor. Onları hapse atacağız. Tebrikler kızlar. Bravo size. Helal olsun.
Oley be! Hak ettiler valla. Beni bu hale getirmeyeceklerdi. Hadi bakalım gelsinler de onları hapiste görelim ve onlarla dalga geçelim. Tada tadam! İşte gördüğünüz gibi kız ve eksik tutuklandı.
Berca abla özledim. Lütfen beni buradan çıkar.
Yemezler canım, seni buradan çıkartmayacağım. Kerem komiser de burada gördüğünüz gibi.
Berca çok özür dilerim, lütfen çıkart bizi.
<laughs> Resmen benimle dalga geçiyorlar ya. Maşa onlara ne yapsak?
Berca abla benim aklımda iyi bir fikir var. Biz de onları kafasına örs atalım.
Aa, bu çok mantıklı. Olur, hop şöyle şuraya atalım bakalım.
Oh ayaklarım.
Oh canıma değsin. Nasıl oluyormuş Kerem komiser?
Oh ayaklarım acıyor.
Vallahi hak ettiler. Maşa bir tane daha verir misin Örs? Şu kız Bey Hüseyin'in de kafasına atacağım.
<laughs> Tabii ki de Berca abla, al bakalım.
Gel bakalım kız bebek Sonic. Şimdi sıra sende. Ay bir dakika, pardon, yanlış yaptık. Şuradan da kız bebek Sonic'in kafasına atalım bakalım.
Anam anam ayaklarım acıyor anam, bu ne beni?
<laughs> <laughs> Oh canıma değsin. Ama bu böyle bitmeyecek. Şimdi gel bakalım Maşa. Şimdi gidip bütün tarlalarını yok edeceğiz. Sonra da şu ayaklarımı artık iyileştirmem gerek. Aa, aslında büyücüye gidip büyücüden iksir alıp ayaklarımı iyileştirebilirim. Evet, neden olmasın ki? Maşa Maşa, ilk önce büyücüye gidelim mi?
Olur Berca abla. Zaten büyücü şu sağ taraftaydı hemen. Gidelim bakalım.
Oley be! Hemencik gidelim de ayaklarımı iyileştirelim. Şöyle hızlı hızlı koşmak istiyorum artık. İnşallah ayaklarım eski haline geri döner. Hadi koşun bakalım, büyücüye koşalım. Büyücü, senden tek isteğim beni eski halime döndürmen, ayaklarımı iyileştirmen.
Tabii ki de. O iş bende efendim. Hemencik gözlerinizi açıp kapatınca düzelecek.
Ha? Oldu mu?
Evet efendim. Artık eskisinden daha da güzelsiniz.
Nasıl yani? Bakayım mı kendime? Vallahi oldu mu?
Evet efendim, bakabilirsiniz. Berca abla gerçekten mükemmel gözüküyorsun.
Bismillahirrahmanirrahim. <gasps> Ah! Gerçekten de eski halime dönmüşüm. Bakayım, koşayım. Oo, ayaklarım eski haline dönmüş gerçekten de. Yaşasın be, yaşasın be. Hadi gel Maşa o zaman. Şimdi gidelim de şunların tarlasını mahvedelim.
Efendim rica ederim, ne demek.
Büyücü, çok teşekkür ederim. Bunlar da benim sana hediyelerim olsun. Çok sağ ol. Allah senden razı olsun.
Ah efendim çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Görüşürüz büyücü. <laughs> Ya Maşa ne yapıyorsun?
Aha başım döndü. <laughs> Berca abla çok eğlenceliydi.
Maşa, Maşa o taraf değil. Buradan. <laughs> Evimiz buradaydı. Gel bakalım. Şunların bütün tarlasını yok edelim. Bütün tarlayı bozalım. Hatta bu tarlaya bok koyalım. Bok. Boklu olsun tarlaları. Şöyle şuraları hemencik silelim. Yani bildiğiniz at boku arkadaşlar. <laughs> Şuraya her tarafı kirleteceğiz böyle pislik mislik koyacağız. <gasps> Bu çok mantıklıydı. Oh olsun onlara. İşte onların tarlasını patlattık. Oh be. Ellerine sağlık Maşa. Şöyle şu köşeleri de patlat da tam olsun.
Tamam Berca abla, yakayım bir tane daha şöyle.
Helal be Maşa. Vallahi çok iyi oldu. İçimin yağları eridi. Oh, bum diye patladı. Süper oldu. Canım arkadaşlarım. Umarım sizler de buraya kadar videoyu izlemiş ve eğlenmişsinizdir. Hepinizi çok ama çok seviyorum ve kocaman öpüyorum. Şöyle güzel bacaklarımla iyileştim. Şöyle güzel bir dans yapayım. Heh, oh be. Hepinizi kocaman öpüyorum canım ailem. Hoşçakalın. <laughs> Hala da patlatıyor Maşa. Oh, canımıza değsin. Canımıza değsin. Kocaman öptüm sizleri. Görüşürüz.